İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki, halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini terk edemiyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan zengin olsa, ondaki derece nimet anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimet ilahi olduğuna kuvvet-i zaikası şehadet eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla şükr-ü manevi mazhar olur. Hem gündüzdeki yemekten memnuniyeti cihetiyle bu nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde bir değilim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi manevi eder. İşte bu surette oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan şükrün anahtarı hükmüne geçer.